Vergi Usul Kanunu Çalışma Notları, yedi ve sekiz. beşinci Kısım Tebliğler. birinci ve ikinci Bölüm Tebliğ Esasları ve Muhataplar ve Posta ile Tebliğ Usulü. A Bölümün Çok Kısa Özeti. Yasanın bu bölümlerinde, vergilendirmede tebliğ esasları ve usulleri başlıklı metinlerden oluşmaktadır ve esas olarak vergilendirme ile ilgili resmi evrakların muhataplara ulaştırılma kurallarını detaylandırmaktadır. Madde düzenlemeleri, tahakkuk fişi dışındaki vergi belgelerinin posta yoluyla taahhütlü veya ilan yoluyla nasıl tebliğ edileceğini açıklarken, tebliğin mükelleflere, kanuni temsilcilere veya vergi cezası kesilen kişilere yapılacağını belirtir. Ayrıca, tebliğin yapılacağı bilinen adreslerin tanımını yaparak, işyeri adresi ve adres kayıt sistemindeki yerleşim yeri adresi gibi, bu adreslere tebligatın öncelik sırasını ve usulünü belirlemektedir. Kaynakta aynı zamanda, yurt dışında bulunanlara ve kamu idarelerine tebliğ usulleri ile tebliğ evrakının kapalı zarf içinde gönderilmesi gibi posta ile tebliğ esaslarına da yer verilmektedir. B. Vergi Usul Kanunu, Tebliğ Esasları Çalışma Notları. birinci Vergi Usul Kanunu'nun doksan üçüncü maddesine göre, vergilendirme ile ilgili belgeler hangi temel yöntemlerle tebliğ edilir? İlgilinin kabul etmesi durumunda hangi istisnai tebliğ yöntemi uygulanabilir? Madde doksan üçe göre temel tebliğ yöntemleri, adresi bilinenlere posta yoluyla ilmühaberli taahhütlü olarak, adresi bilinmeyenlere ise ilan yoluyla yapılır. İstisnai olarak, ilgilinin kabul etmesi şartıyla tebliğin doğrudan daire veya komisyonda yapılması da mümkündür. İkinci madde doksan dörte göre, tüzel kişilere yapılacak tebliğ kimlere yapılır ve birden fazla müdür veya temsilci olması durumunda süreç nasıl işler? Tüzel kişilere tebliğ, başkan, müdür veya kanuni temsilcilerine yapılır. Eğer tüzel kişinin birden fazla müdür veya temsilcisi varsa, tebliğin bu kişilerden sadece birine yapılması yeterli kabul edilir. Üçüncü tebligat yapılacak kişinin ikametgah adresinde veya işyerinde bulunamaması halinde tebliğ kimlere yapılabilir? Bu kişilerin taşıması gereken asgari şartlar nelerdir? Tebligat yapılacak kişinin bulunamaması durumunda, ikametgah adresinde bulunanlardan birine veya işyerinde ise memur ya da müstahdemlerinden birine tebliğ yapılabilir. Bu kişilerin görünüş itibarıyla on sekiz yaşından küçük olmaması ve bariz bir şekilde ehliyetsiz olmaması gerekmektedir. Dördüncü madde doksan altı uyarınca vasıtalı tebliğ nedir ve kara, deniz, hava ve jandarma eratına tebligat nasıl gerçekleştirilir? Bu süreçte üstün sorumluluğu nedir? Vasıtalı tebliğ, tebligatın bir aracı kanalıyla yapılmasıdır. Silahlı kuvvetler eratına yapılacak tebliğler, kıta komutanı veya müessese amiri gibi en yakın üstleri aracılığıyla yapılır. Üst, bu evrakı derhal ilgili kişiye vermezse tazminle sorumlu olur.
Beşinci Yabancı bir ülkede yaşayan Türk vatandaşına tebligatın Türk siyasi memuru veya konsolosu aracılığıyla yapılması süreci nasıl işler? Muhatap belirtilen süre içinde başvurmazsa tebligat ne zaman yapılmış sayılır? Türk siyasi memuru veya konsolosu, muhataba tebliğin konusu ve merci hakkında bilgi içeren ve otuz gün içinde başvurulmazsa tebliğin yapılmış sayılacağını belirten bir bildirim gönderir. Muhatap bu süre içinde başvurmazsa tebligat otuzuncu günün sonunda yapılmış sayılır. altıncı madde yüz bire göre bilinen adresler nelerdir ve tebligat yapılırken bu adresler arasında bir öncelik sırası var mıdır? Madde yüz bire göre bilinen adresler, işe başlamada bildirilen işyeri adresleri, tutanakla tespit edilen işyeri adresleri ve adres kayıt sistemindeki yerleşim yeri adresidir. Tebligat öncelikle, tebligatı yapacak makama en son bildirilen veya bu makamca tespit edilen işyeri adresinde yapılır. yedinci işyeri adresinde tebliğ yapılamayan gerçek veya tüzel kişilere tebligat süreci nasıl devam eder? İşyeri adresinde bulunamama, işin bırakılması veya bırakılmış sayılması hallerinde tebliğ, gerçek kişilerde kendisinin, tüzel kişilerde ise başkan, müdür veya kanuni temsilcilerinden birinin adres kayıt sisteminde bulunan yerleşim yeri adresinde, ikametgah, yapılır. sekizinci madde yüz ikiye göre, muhatabın tebligatı almaktan kaçınması, tebliğden imtina etmesi durumunda posta memuru ne yapar ve tebliğ hangi tarihte yapılmış sayılır? Muhatap tebliğden imtina ederse, posta memuru tebliğ evrakının ilgili idareden alınabileceği şerhini içeren bir pusulayı kapıya yapıştırır. Bu durumda tebliğ, pusulanın kapıya yapıştırıldığı tarihte yapılmış sayılır. dokuzuncu adres kayıt sistemindeki yerleşim yeri adresine ikinci kez tebligat çıkarılmasına rağmen muhatap yine bulunamazsa, tebliğ süreci nasıl tamamlanır ve tebliğin ne zaman gerçekleşmiş kabul edilir? Adres kayıt sistemindeki adreste ikinci defa da tebliğ yapılamazsa, kapıya evrakın idareden alınabileceğini belirten bir pusula yapıştırılır. Tebliğ, pusulanın yapıştırıldığı tarihten itibaren on beş gün içinde evrak alınmazsa on beşinci günde yapılmış sayılır, eğer bu süre içinde alınırsa alındığı günde yapılmış kabul edilir. onuncu Kamu idare ve müesseselerine yapılacak tebliğlerin muhatapları kimlerdir? Kamu idare ve müesseselerine yapılacak tebliğler, bu kurumların en büyük amirlerine, onların yardımcılarına, muavinlerine veya en büyük amirin yetkilendireceği memurlara yapılır. C. Vergi Usul Kanunu, Tebliğ Esasları, Tarama Testi. birinci Vergi Usul Kanunu'nun doksan üçüncü maddesine göre, tahakkuk fişi dışındaki vergilendirme ile ilgili belgelerin tebliğ kural olarak nasıl yapılır? A. Normal posta ile. B. Memur eliyle. C. Posta vasıtasıyla ilmühaberli taahhütlü olarak. D. E-posta yoluyla. Cevap, C. Posta vasıtasıyla ilmühaberli taahhütlü olarak. Açıklama, madde doksan üçe göre, tahakkuk fişinden gayri bilumum vesikalar ve yazılar posta vasıtasıyla ilmühaberli taahhütlü olarak tebliğ edilir.
İkinci Vergi Usul Kanunu'nun doksan dördüncü maddesine göre, tebligat yapılacak kişinin adresinde bulunamaması halinde, ikametgahında bulunanlardan veya işyeri çalışanlarından birine tebliğ yapılabilmesi için bu kişinin görünüşüne nazaran en az kaç yaşında olması gerekir? A. on beş yaş, B. on sekiz yaş, C. yirmi bir yaş, D. yirmi beş yaş. Cevap, B. on sekiz yaş. Açıklama, madde doksan dört ün parantez içi hükmüne göre, kendisine tebliğ yapılacak kimsenin görünüşüne nazaran on sekiz yaşından aşağı olmaması ve bariz bir surette ehliyetsiz bulunmaması gerekir. Üçüncü Vergi Usul Kanunu'nun yüz birinci maddesine göre, tebligat yapılırken bilinen adresler arasında öncelik sırası nasıldır? A. Öncelikle mernis, yerleşim yeri, adresine tebliğ yapılır. B. Hangi adres daha kolaysa oraya yapılır. C. Öncelikle işyeri adreslerine, bildirilen veya yoklamada tespit edilen, yapılır, bulunamazsa yerleşim yeri adresine geçilir. D. Sadece işyeri adresine yapılır, yoksa ilan yoluyla tebliğ edilir. Cevap, C. Öncelikle işyeri adreslerine, bildirilen veya yoklamada tespit edilen, yapılır, bulunamazsa yerleşim yeri adresine geçilir. Açıklama, madde yüz bire göre, bilinen adreslerden tarih itibarıyla tebligat yapacak makama en son olarak bildirilmiş veya bu makamca tespit edilmiş olanı, iş yeri adresleri, dikkate alınır ve tebliğ öncelikle bu adreste yapılır. İşyeri adresinde bulunamazsa yerleşim yeri adresine geçilir. Dördüncü Vergi Usul Kanunu'nun yüz ikinci maddesine göre, muhatap tebliğ evrakını almaktan kaçınırsa, tebliğden imtina ederse, tebliğ tarihi ne zaman sayılır? A. Evrakın vergi dairesine geri döndüğü tarih. B. Pusulanın kapıya yapıştırıldığı tarih. C. Posta memurunun tutanak tuttuğu tarihten yedi gün sonra. D. İmtina tarihinden itibaren on beş gün sonra. Cevap, B. Pusulanın kapıya yapıştırıldığı tarihi. Açıklama, madde yüz ikide, muhatap tebliğden imtina ederse tebliğ, pusulanın kapıya yapıştırıldığı tarihte yapılmış sayılır hükmü yer almaktadır. beşinci Vergi Usul Kanunu'nun doksan altıncı maddesine göre, kara, deniz ve hava eratına yapılacak tebliğlerde, kıta komutanı tebliğ evrakını derhal tebliğ olunacak kimseye vermezse karşılaşacağı yaptırım nedir? A. Sadece idari para cezası alır. B. Üst tazminle mahkum olur. C. Görevi kötüye kullanmaktan yargılanır. D. Tebliğ geçersiz sayılır. Cevap, B. Üst tazminle mahkum olur. Açıklama, madde doksan altıya göre, bu evrakı derhal tebliğ olunacak kimseye vermediği takdirde üst tazminle mahkum olur.
altıncı Vergi Usul Kanunu'nun yüz ikinci maddesine göre, Mernis, yerleşim yeri, adresine yapılan ikinci tebligatta da kişi bulunamazsa ve kapıya pusula yapıştırılırsa, muhatap evrakı almaya gitmezse tebliğin ne zaman yapılmış sayılır? A. Pusulanın yapıştırıldığı tarihte. B. Pusulanın yapıştırıldığı tarihten itibaren yedinci günde. C. Pusulanın yapıştırıldığı tarihten itibaren on beşinci günde. D. Tebliğ yapılmamış sayılır, ilana gidilir. Cevap, C. Pusulanın yapıştırıldığı tarihten itibaren on beşinci günde. Açıklama, madde yüz ikinin beşinci fıkrasına göre, bu süre, on beş gün içerisinde alınmaması halinde ise on beşinci günde tebliğ yapılmış sayılır. yedinci Vergi Usul Kanunu'nun doksan yedinci maddesine göre, yabancı memlekette bulunan Türk vatandaşlarına tebligat, o ülkenin mevzuatının izin verdiği yöntemle gönderilen bildirimden sonra, kişi konsolosluğa başvurmazsa kaç gün sonra yapılmış sayılır? A. on beş gün. B. otuz gün. C. kırk beş gün. D. altmış gün. Cevap, B. otuz gün. Açıklama, madde doksan yediye göre, bildirimin o ülkenin mevzuatına göre muhataba tebliğ edildiği belgelendirildiğinde, tebliğ tarihinden itibaren otuz gün içinde Türkiye Elçiliği veya konsolosluğuna başvurulmadığı takdirde tebligat otuzuncu günün bitiminde yapılmış sayılır. sekizinci Vergi Usul Kanunu'nun doksan dördüncü maddesine göre, bir şirketin, tüzel kişinin, birden fazla müdürü varsa tebligatın geçerli olması için kime yapılması gerekir? A. Tüm müdürlere ayrı ayrı yapılmalıdır. B. En kıdemli müdüre yapılmalıdır. C. Müdürlerden herhangi birine yapılması kafidir. D. Yönetim kurulu başkanına yapılmalıdır. Cevap, C. Müdürlerden herhangi birine yapılması kafidir. Açıklama, madde doksan dörtte, tüzel kişilerin müteaddit müdür veya temsilcisi varsa tebliğin bunlardan birine yapılması kafidir denilmektedir. dokuzuncu Vergi Usul Kanunu'nun yüz ikinci maddesine göre, imza atamayacak durumda olan veya okuma yazma bilmeyen birine tebliğ nasıl yapılır? A. Mühür bastırılarak. B. İki şahit huzurunda sözlü beyanla. C. Sol elinin başparmağı bastırılmak suretiyle. D. Noter aracılığıyla. Cevap, C. Sol elinin başparmağı bastırılmak suretiyle. Açıklama, madde yüz ikide, muhatap imza edecek kadar yazı bilmez veya herhangi bir sebeple imza edemeyecek durumda bulunursa sol elinin başparmağı bastırılmak suretiyle tebliğ edilir hükmü yer alır. onuncu Vergi Usul Kanunu'nun doksan üçüncü maddesine göre, tebliğin vergi dairesinde veya komisyonda yapılabilmesinin şartı nedir? A. Vergi dairesi müdürünün izni. B. İlgilinin, muhatabın, kabul etmesi. C. Posta memurunun kişiyi bulamaması. D. Adresinin bilinmemesi. Cevap, B. İlgilinin, muhatabın, kabul etmesi.
Açıklama, madde doksan üçün ikinci fıkrasında, şu kadar ki, ilgilinin kabul etmesi şartıyla, tebliğin daire veya komisyonda yapılması caizdir denilmektedir.